Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda vermidon tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Video içerisinde vermidon nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, kimler için sakıncalıdır, yan etkileri nelerdir ve fiyatı hakkında pek çok sorunuzun cevabı olacak. Öncelikli olarak vermidon nedir başlığından bahsetmek istiyorum. Rahatlıkla temin edebilirim ki vermidon 500 mg parasetamol ve 30 mg kafein içeren ağrı kesici ve ateş düşürücü etkisiyle ön plana çıkan bir ilaçtır. Hafif ve orta düzeydeki ağrıların tedavi edilmesinde kullanılan ilaçlardan bir tanesidir. Parasetamol sayesinde ateş düşürücü etkisi de bulunmaktadır. Vermidon, Sandoz tarafından üretilen bir ilaçtır ve üreticisinin adıyla birlikte de anılmaktadır. Kutusunda 30 adet tablet yer almaktadır. Kullanım dozu aşılmadan düzenli bir şekilde kullanılması uygundur. Ağrının kesilmesi durumunda kullanımı bırakılabilir. Peki ama vermidon Plus nedir? Vermidon karşımıza farklı bir formda da çıkabilir. Vermidon Plus ismiyle satışa sunulan ilaç benzer etkiler gösterirken içerik bakımından farklılık gösterebilir. Yine ağrı kesici ve ateş düşürücü etkisi daha üst düzeyde olan bu ilaç yan etki bakımından bazı dezavantajlar sunmaktadır. Bu sebeple de daha etkili bir ağrı kesici olsa da yeterli görüldüğü durumlarda vermidon tablet kullanılabilir. Vermidon genel olarak ne işe yarar sorusunu cevaplamak gerekirse, vermidon kusursuz bir ağrı kesicidir. Sürekli olarak karşımıza çıkabilen baş ağrısı, migren ve kas ağrılarına karşı son derece etkilidir. Kadınlarda ağrılı adet görme durumu söz konusu ise vermidon kullanımı uygun olacaktır. Boğaz ağrısında ya da eklem ağrılarında doğru bir adres olacaktır. İçerisinde yer alan kafein metabolizma hızını yükselterek katkı sağlayacaktır. Peki vermidon nasıl kullanılır? Ağrı kesiciler arasında önemli bir yere sahip olan vermidon tablet formunda karşımıza çıkar ve kutuda 30 adet olacak şekilde formülize edilmiştir. Aç karnına tüketimi sakıncalı değildir ancak bazı mide sorunlarına yol açabilir. Gün içerisinde 4-6 saatlik periyotlar ile kullanılması doğru olacaktır. Her kullanımda tek doz alımı oldukça önemlidir. Bazı rahatsızlıklarda doktor tarafından belirtilmek koşuluyla 2 doz alınabilir. Bu özel durumların dışında her kullanım tek bir tablet şeklinde tercih edilebilmektedir. Peki ama vermidon kimler için sakıncalıdır? Vermidon 6 yaşın altındaki çocuklar tarafından kullanıma uygun olmayan bir ilaçtır. Ayrıca 6 ile 12 yaş arasındaki çocuklarda da doktor tavsiyesi olmadan kullanımı doğru olmaz. Hamile kadınlarda kesinlikle kullanılmaması gerekir. Bebekte ciddi zararlara yol açabilen bir ilaçtır. Aynı zamanda emzirme döneminde de kullanılmaması önerilmektedir. Ağrı kesicilerin içerisinde yer alan parasetamol isimli maddeye ya da kafeine karşı alerjisi olan kişilerin kullanılması doğru olmayacaktır. Aksi halde alerjik reaksiyonlar başlar ve direkt olarak hastaneye gidilmesi önerilmektedir.
Vermidon tıpkı tüm ilaçlarda olduğu gibi kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde yan etkilere sebep olur. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kullanıma bağlı olarak bazı kişilerde sarılık, mide bulantısı, karın sağ üst bölgesinde ağrı, yorgunluk, iştah kaybı, ten renginde solma ve idrar renginde koyulaşma gibi yan etkiler gözlemlenebilir. Son olarak vermidonun fiyatından da bahsetmek istiyorum. Güncel satış fiyatı 35-40 Türk Lirası arasında değişiklik gösterebilir. Fakat bu fiyat videoyu izlediğinizdeki tarihin güncel satış fiyatı olmayabilir. Bu anlamda en doğru bilgiyi eczacınızdan temin edebilirsiniz. Vermidonu daha önce siz kullandıysanız ne için kullandığınız ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini ve varsa farklı bir yan etki gözlemleriniz varsa bunları da yorumlar kısmından bana ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmanızı rica edeceğim. Vermidon hakkında sormak istediğiniz başka bir sorunuz varsa yine yorumlar kısmından sorularınızı bana yönlendirebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.